Kuş konar çalılara. Gelin arkadaş gelin da bu mavi çiçeklere, bu mavi çiçek. Neredensin?
Ben Akçaabat Koryana'danım, Koryana'dan. Koryanalı Hüseyin'i duydun mu?
Duydum.
Onun köyündenim ben.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olasın. Sen buralı mısın?
Ben buralıyım ama ismim Fatma Kalyoncu.
İsmin ne teyzeciğim? Fatma Kalyoncu.
Evet.
Nerede evin burada?
Burada evim şuradan e, yukarı gelirken hemen geliyorsun da bir taş evi var üst tarafta.
Ha. Anladım.
Ondan alt taraftaki yeni evdir.
Çiçeklere mi geliyorsun buraya?
E, bizim evimiz burada, geliyoruz ha böyle geziyoruz buralarda.
O zaman bir iki türkü daha söyle bu yaylaya yani.
He?
Heh, bir iki türkü daha söyle bu yaylaya.
Da kuşandı yürümenin kibari. Oysa kurban olsun da bu dağların çobanı, bu dağların ço çobanlık ediyorum buralarda.
Öyle mi? <laughs> Maşallah.
Öyle da zor çıkardık bu seneki kışları. Oysa kurban olsun da Anadolu kuşları, Anadolu kuşları. Yaz ayları gelende ışıldayı dereler, söyleyi de gülmeye de kalmadı eski neşe, kalmadı eski. Yaz ayları gelende kuku çığırı dalda, hiç sormayısın bana ne haldasın, ne halda, ne haldasın ne. Bir selam vereceğim askerden gelenlere. Allah yardım eylesin da gurbette olanlara, gurbette olan. Oğlum havaalanında çalışıyor.
Trabzon'da mı?
Şeyde Sabiha Gökçen'de.
He, İstanbul'da. İsmi ne?
Sinan Kalyoncu.
Sinan Kalyoncu. İnşallah izleyecektir ona, düşer karşısına.
Yıkadım da çıkardım çemberimin kirini. Erisa yüksek dağlarda görsek biri birini, görsek biri bir.
Bir oğlum Akçaabat'ta, bir oğlum Yomur Adliyesi'nde çalışıyor.
Akçaabat. Maşallah.
Ee, bir kızım sosyal hizmetlerde çalışıyor. Bir kızım Bursa'da, bir kızım da Diyarbakır.
Kaç çocuk? Kaç kaç çocuk var?
Altı da.
Vay maşallah. Gerçi biz de yedi kardeşiz ama.
İşte hepsi o yanda bu yanda.
Hı. Kaç toruncuk var?
Torun on bir tane.
Vay maşallah.
On bir tane torun.
<laughs> Peki anacığım ellerinden öpüyorum. Çok sağ olasın. Çok var olasın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sağ olasın. Sen de benim bir oğlum.
Hadi bize bir hatıra kalsın inşallah.
Sen de benim bir oğlumsun.
<laughs> Tamam tamam anacığım. Hadi hoşça kal, sağ ol.
İsa, İsa yolla gurbette olanlara da ey değil ise kalsın.
Yok çok güzel bu, çok güzel.
İnşallah.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi.
Sağ ol.
Sağ ol.